Zincirsiz'den herkese merhabalar. Hakan Kesler'le birlikteyiz.
Şu an dünyadaki birçok şirket N F T dünyasına yatırım yapıyor.
N F T'lerin asıl olayı halkın gözünde işte bir resim parçası var, işte ya da bir ses parçası var.
Senin ba-, önündeki bardağın bir kimliği yok. Ama N F T teknolojisi sayesinde ona bir kimlik atayabiliyor.
Ne bileyim hani hiç ben şeyi duymadım ya, aa bak işte bak şurada N F T'mi ben sergiliyorum değil de aa N F T'yi şuradan aldım, şuradan sattım diye mutlu olan insanlar var aslında.
Ama şu an N F T teknolojisiyle sen bir sanatçıysan veya ben bir sanatçıysam benim burada yaptığım eseri, e, Arjantin'deki bir adam da görüp alabiliyor, beğenebiliyor.
Hayatın bir coin olsaydı, bir kripto para olsaydı sence hangisi olurdu?
Yani Tron falan diyebiliriz T R X. Yani böyle çok batıp çıktım. U-, uzun konular.
Olası bir Tron sponsorluğunu iptal edecekler şimdi.
<laughs> Aynen.
Zincirsiz'den herkese merhabalar. Bilgi Blockchain YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Tracker Akademi'den Hakan Kesler'le birlikteyiz. Ee, N F T'lerle vesaire falan bunlarla bayağı güzel bir e, sohbet edeceğiz. Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Sinan. Teşekkürler davet ettiğin için öncelikle.
Ne demek, rica ederim. Zaten biz de hazır hazır böyle güzel güzel konuklarımızla birlikte devam ederken seni de böyle seni de davet etmek çok hoşumuza gitti. Çok renk kattın. Çok teşekkürler şimdiden.
Ben teşekkür ederim şimdiden. Keyifli bir yayın olacak.
Çok güzel olacak. Çok teşekkürler. Abi öncelikle tabii her konuğa dediğimiz gibi şimdi seni tanımayanlar için Hakan Kesler nedir?
Tabii.
Kripto paralarla nasıl tanıştı? Neler yapıyorsun? Hikayeni senden bir dinlemek isteriz.
Tabii bahsedeyim hemen. Ya ben Hakan Kesler, e, aslında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliği mezunuyum. Daha sonra yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde M B A yaptım. Aslında kariyerim bu alandan bambaşka ama şu an tamamen aslında Web üç, blockchain ve N F T alanındayım. Hani nasıl başladım? Aslında ben uçak mühendisliği okurken de biraz daha girişim tarafına yöneliyordum. Bir inovasyon laboratuvarımız vardı. Orada işte kitlesel fonlama projeleri çıkarıyorduk. iki bin on altı yılında bir ManMade isminde bir V R oyun çıkardık aslında. Bununla biraz girişimcilik serüveni başladı. Daha sonra yine tekstil ve atık yönetim yazılım şirketi kurduk. Yani bunun dışında birçok girişim. Ve bunları yaptıkça sürekli yenilikçi teknolojileri takip ediyoruz. Yeni girişimlerin peşinde koşuyoruz. Ve iki bin on altı iki bin on yedi yılında da blockchain ile, kripto paralarla tanışma fırsatım oldu. O zamanlar da sektörün içindeydim, takip ediyordum. Alıyoruz, satıyoruz tabii. İlk başta bambaşka geliyor ama sonra bunun arkasında bir teknoloji olduğunun farkına vardım aslında. Tabii teknolojinin farkına vardıkça da dedim ki bu teknoloji gerçekten gelecekte hayatımızın çok daha fazla içinde olacak ve bu teknolojiyle birlikte ben de bir şeyler yapmalıyım. Bunların içinde bulunmalıyım. E, o senelerde bir şeyler yapma fırsatım olmadı. Farklı projeler olsun, işte farklı işler olsun ama işte yaklaşık iki sene önce tamamen yavaş yavaş Web üçe yönelmeye başladık. Web üçe yöneliminde aslında Tracker Academy'yi kurarak başladı. Şimdi Tracker Academy'den de kısaca bahsedeyim. Biraz da aslında N F T'ler benim ilgimi çekmeye başladı. Aslında bir Öylesine bir N F T koleksiyonu yapmıştım. Tasarım, o zamanlar tabii N F T yeni duyuluyor, bilinmiyor. Çok az koleksiyon var. Baktım satılıyorlar falan. Sonra dedim ki hani satılıyor eyvallah ama bunun arkasında ne var bu işin arkasında? Sonra N F T teknolojisini araştırdıkça ilgimi çekmeye başladı. O zaman zaten kaynak çok az. Öğrendikçe de insanlarla bilgilerimi Twitter'da paylaşmaya başladım. YouTube'da video çekmeye başladım. E sonra hani bunlar ilerledikçe bir topluluk oluşturdukça da burayı bir akademiye çevireyim dedim. Çünkü benim en sevdiğim şeylerden biri öğrendiklerimi birileriyle paylaşmak ve beraber öğrenmek. Daha sonra da aslında Tracker Akademi'yi kurmuş olduk. E, bir topluluğumuz oluştu. Topluluğumuzdaki kişileri ekibe katmaya başladık ve gün geçtikçe büyüdük ve biz de Tracker Academy olarak şu an hem eğitim veriyoruz Web üç alanında, N F T alanında hem danışmanlık veriyoruz hem de işte bir topluluk olarak hem topluluğumuza hem de Web üç ekosistemine hizmet ediyoruz diyebilirim.
Ya çok güzel işler yapıyorsunuz zaten Tracker Academy ile birlikte. Biz de zaten çok bayağı ilgiyle takip ediyoruz. Ee, Twitter'da vesairede zaten sürekli görüyoruz da.
Evet.
Ee, ek olarak şimdi zaten Hakan Kesler deyince aklıma en çok benim gelen kavramlardan bir tanesi N F T oluyor.
Evet.
Ee, N F T tarafında da yani son zamanlarda zaten iyice tartışılan bir konu hale geldi N F T'ler. Çünkü e, iki bin yirmi birin özellikle işte Ağustos civarında işte o dönemlerde bir böyle hype olmuştu N F T'lerde ve herkes hani N F T konuşuyor, N F T koleksiyonların fiyatları uçuyor, ediyor falan ama şu anda onda biri bile olmadığı durumdayız aslında.
Hı hı.
Ee, bunun nedeni nedir sence? Hani bu son zamanlarda N F T'lerin, e, ne bileyim son yeni çıkan işte Web üç, e, ya da ne bileyim Metaverse bu kavramların arkasında mı kaldı yoksa farklı bir şeyler mi oldu?
Ya aslında şöyle, şimdi pandemi dönemiydi zaten. Hepimizin ilgisi biraz daha kripto paralara, N F T'lere evde durdukça kaymaya başladı ama bizim ne zaman ilgimiz kaymaya başladı? iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında. Ama aslında N F T dediğimiz iki bin on sekizde daha çok bilinmeye başlanan, e, N F T koleksiyonlarının çıkması, N F T oyunlarının çıkmasıyla bilinmeye başlamıştı zaten. Hali hazırda bir N F T koleksiyonları vardı, projeler piyasadaydı ama işte iki bin yirmi iki bin yirmi bir insanlar ilgi göstermeye başladı ve muhteşem bir talep oluştu birden. E, burada tabii ünlü kişilerin alımları, işte Beeple'ın eserinin altmış sekiz milyon dolarda herhalde öyle yüksek bir rakama satılması.
Ya bayağı uçuk rakamlara doğru çıkmıştı yani.
Aynen. Ya öyle rakamlar olunca herkesin ilgisini çekti. Bu ne? Niye bu kadar para veriliyor? Hadi biz de dahil olalım. Ünlü sanatçılar aldı, işte Justin Bieber aldı, Eminem aldı, sporcular aldı. Herkesin ilgisi birden kaydı ama o zaman tabii çok az koleksiyon var. Dediğim gibi ben öylesine koleksiyon çıkardım. Ne Twitter vardı, hiçbir şey yok. Satıldı. E, böyle olunca çok büyük bir talep var ama arz sınırlı. E, o zaman da işte oldukça değerlendi her şey. E, değerlendikçe insanlar yenilerini çıkardı. Tabii e, burada ilk başta şöyle oldu. Herkes anonim. Ben koleksiyon çıkarıyorum, sen koleksiyon. E, satılıyor. Adam bakıyorsun tek seferde bir milyon dolar kazanıyor, yüz bin dolar kazanıyor. E, bu parayı alıyor, sonra hiçbir şey yapmıyor. E, bir şey yapmadıkça güven azalmaya başlıyor. E, oradan para kazandığını görünce bir proje çıkaran on proje daha çıkarıyor. E, bu sefer arz çok yükseldi. E, talep sınırlı kaldı. Talep bir yere kadar arttı, pandemi bitti, talep azaldı. Azaldı. Talep azaldıkça da şimdi N F T'ler biraz daha düşüş dönemindeler. Aslında şu an bence stabil bir dönemdeler.
Ve şu an biraz daha aslında e, N F T'lerin benimsenmeye başladığı dönemdeyiz. Her ne kadar N F T'ler düş, düşüşte olsa da, işte N F T'lerden çok para kazanılmıyor olsa da şu an dünyadaki birçok şirket N F T dünyasına yatırım yapıyor. E, bunun nedeni de zaten dünya çapında e, bütün hani büyük analiz şirketleri iki üç yıl içinde N F T teknolojisinin benimseneceğini söyleniyor, söylüyor. E şimdi böyle söyleyince de büyük şirketler de bu raporlara göre zaten stratejilerini belirliyorlar. İşte Starbucks olsun, işte Reddit olsun, Adidas, Nike, işte birçok şirket dünyaca ünlü e, N F T tarafına yatırımlarına devam ediyor. Onun için aslında bir yandan N F T'ler düşüyor, kötü bir dönemde derken de aslında e, benimsenme açısından kurumsal tarafta da olumlu bir senaryoyla ilerliyoruz diyebiliriz aslında şu an.
Ya aslında bu şeyde değinmek istiyorum. Şimdi kurumsal taraftan bahsedince e, bir yandan da N F T'lerin çıkış felsefesinin de sorgulanması aklıma geldi direkten. Çünkü bu e, demin de bahsettik ya, boğa oldu işte iki bin yirmi bir zamanında vesaire.
Evet.
E, N F T'lerin asıl olayı halkın gözünde işte bir resim parçası var işte ya da bir ses parçası var. Bu sadece o kişiye, hani kim aldıysa ona ait bir şey. Ama şimdi burada felsefik de bir soru sormak istiyorum. Sence bu e, tekil olma özelliği her ne kadar dijital de olsa gerçekten de bir değer kazandırıyor mu, yoksa bu bir hani pazarlama e, amacında kullanılan bir sözcük öbeği mi sence?
Ya şöyle açıkçası şimdi ben de ilk N F T'ye baktığımda dedim ki hani sağ tıklayıp iniyor. Herkes böyle düşünüyor. E ben niye beş yüz dolar vereyim, yüz dolar vereyim, ne kadar vereceksem niye bu parayı vereyim diyorsun. Yani çünkü bir fotoğraf sadece baktığında ama e, aslında N F T teknolojisi bu değil.
Tabii.
Tabii içine girdikçe, inceledikçe anlıyorsun. N F T teknolojisi bana göre şu, ben genel olarak böyle tanımlıyorum. N F T teknolojisi aslında herhangi bir varlığa kimlik tanıma yetkisini sağlayan, kimlik tanımasını sağlayan herhangi bir varlığa bir teknoloji. Onun için ben çok önemli bir teknoloji. Normalde hani senin bir kimliğin var, bir T C kimlik numaran da var. E, orada her şeyin yazıyor. Ama herhangi bir varlığın bir kimliği yok. Senin bilgisayarının bir kimliği yok veya senin ba-, önündeki bardağın bir kimliği yok. Ama N F T teknolojisi sayesinde ona bir kimlik atayabiliyorsun. Ve o kimlik de herkes tarafından gözüken defterlerde kayıtlı oluyor. Bu da aslında çok önemli bir teknoloji. Çünkü o varlığı özel hale getiriyorsun. Sonuçta e, sen, ben birbirimizden farkımız ne? Hani devlet nezdinde, kurum nezdinde o kimlikler, pasaportlar bunlar. Ee, insanların e, bir varlığı da farklılaştırabilmesi için onu özelleştirebilmemiz lazım. N F T teknolojisi de bunu yapıyor. Herhangi bir varlığa kimlik atayabiliyor. Bu da cidden bence çok değerli bir teknoloji. Çünkü bir varlığa kimlik atadığında o ondan farklılaşıyor. İşte burada arz meselesi de var. Her şeyi baştan belirliyorsun. Sınırlı bir arza sahip. Belli ne kadar ne olacağı ve bu da e, değerini arttırıyor. Çünkü bir şey ne kadar sınırlıysa o kadar değerlidir. Yani bence hani bir hype'tan çok arkada aslında çok büyük, önemli bir teknoloji var. Çünkü artık aslında Web üç dediğimiz şey ne aslında? Sahip olabilmek. Yani Web ikiden Web üçe geçtiğimizde farkı ne oluyor? Artık bir şeylere sahip olabilmek. İnsanlar da bunu istiyor.
Hani bir markaya müşterisiysen artık markadan da bir sahip olmak, o toplulukta bir sözün olsun istiyorsun. Sadece tüketici olmak istemiyorsun. Aslında Web üç ve N F T tüm bunları kapsayıp bu değişime de bence öncü olmak için en aday teknoloji ki olacağını da düşünüyorum.
Ya kesinlikle. Ya zaten şey e, kısmına çok güzel değindin. Hani N F T'ler sadece artık bir e, sanat eseri ya da bir sahiplik barındırmanın yanı sıra bu işin utility tarafı da var. Ya örneğin e, işte Starbucks'tan mesela örnek verdin. Belli bir e, N F T veriyorlar ve bu N F T karşılığındaki bunu sadece Starbucks değil bazı e, yerel, lokal Amerika'daki özellikle çok gördük orada. E, restoranlarda da gördük. İşte bir N F T alıyorsun ve bu N F T karşılığında X sayı kadar menü direkt sipariş edebiliyorsun gibi gibi böyle haklar verdiği de oluyordu. Şimdi buradan biraz daha farklı bir noktaya değinmek istiyorum. Bu N F T'ler özellikle hani, e, sanatçılar bazında çok fazla değişik yollarla da yapılabilen N F T'ler olduğu için, çünkü bu çizenler var, işte bilgisayar ortamında üretenler var. En basitinden son zamanlarda çok popüler oldu. E, artık hani her yerdeler diyebiliriz. A I'lar ortaya çıktı. A I sayesinde de sürekli yapay zeka sayesinde de N F T'ler çıkarabiliyor. Sence bu N F T'ler özelinde sanatçıların yaratıcılık noktasında bir, e, hani bir etkisi oluyor mu acaba? Ne düşünürsün bu konuda?
Evet. Ya şimdi oraya geçmeden önce az önce bahsettiğim hani Starbucks falan olaylarından biraz da yine bahsedeyim. Şimdi orada özellikle markalar neden tercih ediyor? Şimdi şu anki pazarda, pazarlama stratejilerinde markalar şunu yapıyor. Ya yeni bir ürün çıkaracak rakibine karşı ya da dijital medyaya oynayacak. Bu ikisini bir araya getiren de şu an dijital varlıklar, N F T dediğimiz. Onun için bunu seviyorlar. Çünkü o dijital varlıkların içine sen istediğin datayı koyuyorsun ve bir hikaye oluşturabiliyorsun. Onun için de gerçekten şu an değiştirebilecek önemli bir teknoloji. Onun için de markalar gerçekten tercih ediyor. Çünkü hikaye anlatma mekanizması dediğimiz olay günümüzde çok önemli. Çünkü insanlar oyunlaştırma istiyor, hikaye istiyor ve orada sürüklenebilmek istiyor. Onun için önemli. Şimdi sanatçı konusuna gelecek olursak ben açıkçası hani şimdi kendi tarafımdan düşünüyorum. Ben şu ana kadar hayatımda gidip bir yerden bir tablo almadım. Bir çizerin resmini almadım. Yani sen aldın mı bilmiyorum mesela.
Yok, ben de çok almadım.
Hani almadım ki nereden alınır onu da bilmiyorum. Yani ben nereden gidip alacağım ki? Hani aldım, fiyatı bu mu, ederi bu mu bunu da bilmiyorum. Hadi aldım, beğendim de e, satacağım, nerede satacağım onu da bilmiyorum. Bir de bana uyacak bir sanatçıyı nerede bulacağım? E şimdi ben benim bir koleksiyoner olarak zaten böyle sorunlarım var. E, sanatçı tarafına bakılacak olursak e, ben bir sanatçıyım diyelim. E, çok güzel de çiziyorum. E çizdim. E buradayız işte diyelim. Hani Sütlüce'deyiz. Sütlüce'nin etrafında galeriler var. En fazla oralara götürürüm. E, oralarla anlaşırım. Benden de bir komisyon isterler muhtemelen herhalde. Burada da galeri varsa. E sonra da sadece o galeriye gelenler benim eserimi görebilir. Ama şu an N F T teknolojisiyle sen bir sanatçıysan veya ben bir sanatçıysam benim burada yaptığım eseri e, Arjantin'deki bir adam da görüp alabiliyor, beğenebiliyor. Yani benim çizgime diğer ülkelerde belki gerçekten benim çizgimde olan, belki benim sanat görüşümü hoşuna giden insanlara ulaşabiliyorum. Bu açıdan sanatı gerçekten evrenselleştiriyor ki yani sanat evrenseldir denen şeye çok önemli bir katkı sağlıyor.
E bunun dışında dediğimiz gibi sanatçı çiziyor ve gidip bir galeriye işte bir arada aracı olmadan bunu koyup herhangi bir yerde satabiliyor. Yani ve buradan gelirini elde edebiliyor. Yani özgürleşebiliyor artık. Hani özgürce çizebiliyor. Çünkü bir sanatçıysan finansal gelir elde edeceksin ki çizmeye devam et. Gelir elde edemiyorsan bir yıl çizersin. Özellikle şu an koşullarda. E iki yıl çizdin, üç yıl e para bitti, ne yapacaksın?
E, tabii.
Yani yapacak hiçbir şey yok. Ama şu an işte N F T dünyasında bunun çok örneklerini gördük. Tabii burada çok şu da önemli. Abi ben de çizeyim o zaman, koyayım satılsın. Öyle bir şey de yok. Çünkü artık bir sürü sanatçı eserini koyuyor. Sen o bir şekilde o yaptığın eserleri sosyal medyalarda da insanlara tanıtman. Senin gerçekten hoşuna gidecek, senin sanatın hoşuna gidecek insanlara ulaşman gerekiyor. Bunun için de biraz da sosyal medyada, pazarlama tarafında da aktif olman, işte sanat gruplarına dahil olman, belli topluluklara dahil olman ve burada kendini tanıtman oldukça önemli. Ama dediğim gibi ben sanatçı ve sanat tarafı için oldukça olumlu görüyorum ki bir diğer nedeni de şu, yani şu an zaten dijital dünyadayız. E, elimizde her gün telefon var. Günün belli bir vaktini, önemli bir kısmını çoğumuz dijital dünyada geçiriyoruz. E ben dijital dünyada geçiriyorsam artık benim için de fiziksel ürünler kadar dijital ürünler de değerli hale gelmiş oluyor. Çünkü ben dijital bir dünyada yaşıyorum. E yaşadığım yerdeki ait olduğum varlıklar da benim için çok önemli. Onun için de e, gerçekten buraya olan talep de gün geçtikçe artacaktır. Yani ben şu anki yeni neslin gidip hani fiziksel bir ürün almak isteyeceğini düşünmüyorum çok da. Dijital ürün almayı çok daha tercih edecektir.
Ki zaten bayağı jenerasyon olarak iyice dijital dünyada doğduğumuz için.
Ya kesinlikle, yani oyunlar içinde oyun itemleri olsun, şu olsun, bu olsun, yani bizi onlar tatmin ediyor. Yani çünkü orada yaşıyoruz, oradaki görünürlüğümüz önemli, oradaki sahip olduklarımız önemli. Yani onun için bu şekilde diyebilirim.
Peki e, az önce şeyden bahsettin, çok dikkatimi çekti ki bu gayet güzel de bir şey. E, Hani işte insanlar N F T'lerini alıp e, dijital ortamda farklı farklı yerlerde işte herhangi bir metaverse'de vesaire falan da sergilenebilme olanağı e, elde edebiliyorlar. Ancak bizim ülkemize baktığımız zaman bu kavram hiç yok gibi bir şey. Yani bizim ülkemizde N F T'ler zaten çok az bir popülaritesi var. Kripto paralar daha çok yoğunlukta. Ve hani bu N F T'lerle ilgilenen küçük kesim de aslında tamamen onları trade etmekle, alıp satmakla ilgileniyorlar.
Evet.
Yani ee, ne bileyim hani hiç ben şeyi duymadım ya, aa bak işte bak şurada N F T'mi ben sergiliyorum değil de aa N F T'yi şuradan aldım şuradan sattım diye mutlu olan insanlar var aslında. Bu bakış açısı sence nasıl değiştirilebilir? Hani insanların bu N F T'lerin sanatsal tarafına daha çok odaklanabilme, odaklanması, odaklanmaları için konuşamadım. Ee, nasıl bir teşvik edici yöntemler sergilenebilir sence?
Yani şöyle açıkçası hani bu sadece bize <laughs> bağlı değil. Çünkü ülkenin bir finansal durumu var ve bu finansal durumda maalesef insanlar biraz daha para kazanmak odaklı bakıyor. Yani ben mesela bazen işte N F T topluluklarıyla toplantıya giriyorum. İşte Amerika'da özellikle girdiğimiz toplantılar oluyor.
Girdim ilk bir toplantıya orada, şaşırdım, şok oldum. Ya adamların hepsi kırk yaş üstü iş adamları. Yani ve bu adamlar N F T'lere yatırım yapıyorlar. Hani çünkü oradaki topluluğa inanıyorlar, oradaki yapılan işe inanıyorlar. Çünkü N F T dediğiniz her zaman sadece bir sanatsal eser de değil, her zaman sadece öylesine bir profil resmi de değil. Arkasında proje olan, arkasında belli kişiler olan N F T'ler var. Onun için yatırım yapıyorlar. Yani Türkiye'de nasıl değişir? Sanat tarafı için diyemeyiz ama genel bakış açısı değişebilir. Bunun için de biraz daha N F T terimini arka plana atmamız lazım. İşte globalde örneği var Reddit mesela. Yani teknoloji dilini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Dediğin gibi ön yargı da oluşuyor ister istemez N F T'lere karşı. Onun için N F T diyeceğimize pul deriz, rozet deriz. Reddit gibi hiç N F T bilmeyen biri bile N F T satın alabilir aslında. Ki bunu yapan işte Türkiye'de de örnekler var. Şu an mesela Utilify bunu yapıyor. İşte Memo diyor.
Aynen.
Hani sen de tanıyorsun.
Buradan da Bertu abiye falan çok selamlar.
<laughs> Aynen. Aynen Berto'ya da selam söyleyeyim. Yani Memo yapıyorlar mesela. Memo diyorlar. N F T demiyorlar ve oraya sadece mail girerek bu N F T'ye sahip olabiliyorlar aslında. Mail giriyor. Ve bu herkesin yapabileceği bir şey. Bunu yapabilmemiz lazım. Çünkü herkese ulaşmak istiyorsak onların bize gelmesini beklemek yerine bizim onlara gitmemiz, onların konuştuğu dili konuşmamız lazım. Onun için de ben bu şekilde düşünüyorum ama sanat tarafı için yani finansal duruma cidden bağlı. Yani o statülerde zaten Türkiye'de de var yatırım yapanlar ama herkes için çok farklı bir bakış açısı.
Ee, bir de şöyle bir soru da var. Aslında bu e, yak- ilk başta seni konuk edeceğimizi duyduktan sonra benim yakın arkadaşlarımdan bir tanesinden gelen bir soru aslında. Bayağı da böyle hakikaten ya bu garip bir mesele dediğim bir soru aslında.
Merak ettim.
O da şu, e, N F T'lerle birlikte sence bu dijital miras diye bir şey de çıktı ortaya yakın zaman içerisinde.
Hı hı.
Bu henüz bizim Türkiye'deki blockchain ekosistemine gelmiş bir kavram değil ama yurt dışında oldukça görüyoruz.
Evet.
E, bu biraz daha felsefi bir soru aslında. Sence bu N F T'lerle birlikte e, kişilerin gelecek yıllara bırakacağı miraslarda da bir farklılıklar olabilir mi? Bu N F T'ler çerçevesi özelinde özellikle.
Evet. Ya şöyle bence olacak elbet. Yani şu an seni beni bile düşünsek muhtemelen varlıkların önemli bir kısmı yani ya kripto parada ya N F T'lerde, bunların hepsi de aslında dijital varlıklar. E, birçok kişinin yani hatırı sayılır sayıda bir varlık var orada zaten. Baktığımızda görüyoruz kaç ne kadar varlık olduğunu. E, bu varlıklara da insanların bir şekilde biri vefat ettikten sonra ulaşabilmesi gerekiyor. Yani o mirası alması gerekiyor. Yani şu an mesela bir cüzdanında para var. Muhtemelen şifreyi de kimse bilmiyordur. Yani ailen dahil. E, o paraya nasıl ulaşacak? Yani bunlar çok önemli konular. Yani bu dijital miras konusu çok çok önemli. Dediğim gibi globalde bununla ilgili projeler de var ki bence e, cidden dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü bu, bu para yoksa yok olur yani. Ulaşamazsın bir şekilde. Çünkü zaten Web üçün mantığı da bu. Gerçekten her şey oldukça iyi bir şekilde korunuyor ve sadece sen ulaşabiliyorsun. Onun için de bununla ilgili projeler, projeler var aslında. Rebase var, belki biliyorsundur.
E, Evet evet duymuştum.
Onlar geliştiriyorlar mesela. İşte sen ve Backup bir cüzdan koyuyorsun, arka plana ikinci bir cüzdan koyuyorsun. Vefat ettiğin durumda oraya aktarılıyor artık akrabanı, kardeşini. Hatta orayı bölebiliyorsun. İşte annem, babam, kardeşim, şu bu. Mirasın paylaşımını bile önceden planlayabiliyorsun yani. Yani böyle şeyler de oluyor ki olacak dediğim gibi. Yani bir dijital varlık sahibiysen e bunu bir şekilde aktarabilmen lazım miras olarak. Çünkü bir yerde herkes ölüyor da ve bunu miras olarak da aktarman lazım. E, bu da şu an ülkemizde olduğu gibi işte mahkemeyle, noterle, şununla bununla olamayacağına göre onun için bu tarz uygulamalar oldukça önemli ama şu an Türkiye'de ben de kullanıldığını pek görmedim yani.
Evet, Türkiye'de hiç yok yani bayağı örneği de yok yani öyle bir diyebiliriz yani rahatlıkla.
Aynen.
Peki abi, e, siz N F T'lerle çok içli dışlı olan birisi olarak hem N F T projeleriyle ilgilenenlere hem de N F T girişimciliği yapmayı düşünenlere bir tavsiyelerin vesaire var mıdır?
Yani şöyle, şi- bence N F T tarafına girmek istiyorsanız, işte e, Web üç tarafına girmek istiyorsanız öncelikle ne yapmak istediğinizi yine hedefinizi belirlemeniz lazım. Ben bir N F T koleksiyonu çıkaracağım diyorsunuz mesela. Koleksiyonu çıkardınız, sonra ne yapacaksın? E çıktı koleksiyon abi, çok güzel sattın, belki para da kazandın. Bu koleksiyonla ne yapacaksın? Sonuçta siz onu birilerine satıyorsanız o kişilerde de bir beklenti oluşuyor. Bunun için bunların hepsini önce planlamanız lazım. Nasıl bir iş kuruyorsanız, girişim kuruyorsanız öncelikle burada bir amacınız, video, vizyonunuz, bir yol haritanız olması lazım. E daha sonra e, bunu projeyi yapacaksanız bunun için bir pazarlama stratejisi de geliştirmeniz lazım. Elbet bir pazarlama kampanyaları da oluşturmanız lazım. Ve Web üçün N F T'nin en temel şeyi de şudur. E, N F T projeleri gücünü topluluktan alır. Onun için de kaliteli bir, güçlü bir topluluk kurmanız lazım ve bunun için de Web üç dinamiklerini iyi bilmeniz gerekiyor. Onun için N F T projesi, Web üç projesi çıkarmak istiyorsanız bence önce gidin, yani biraz eğitim alın, izleyin. Hani zaten online bir sürü eğitim var. Hani ben, benim de eğitimlerim var, başka eğitimler de var, bir sürü eğitim var. Herhangi birini alın, izleyin. Okuyun, araştırın. Daha sonra kaliteli N F T projelerin topluluklarında bulunun. İçinde bulunun. Bir de gidin yeni çıkacak bir N F T projesinin içine dahil olun, çıkış sürecine kadar görün. Neyi yanlış yapıyor, neyi doğru yapıyor. Ne de başarılı oldu, neyi de olmadı. Yani acele etmeyin. Demek isteyeceğim şey bu. Yavaş yavaş öğrene öğrene yaparsanız kaliteli işler çıkarabilirsiniz ama işte ben de çıkarayım, ben de para kazanayım derseniz sonu belli. Yani çünkü neler neler battı, hala da batıyor, insanlar da para kaybediyor ve cidden burada sonuçta birileri yatırım yaptığı için değerli onlar için o para ve siz o yatırımı batırırsanız bu da sizin için de çok kötü sonuçlar doğurabiliyor. Onun için çok basit bakmamak lazım. Ya insan çok bilmeyince basit bakıyor. Onun için biraz içine dahil oldukça çok daha iyi bakabilirler. Yani böyle tavsiye edebilirim.
Kesinlikle ki dediğin gibi bu bayağı da son zamanlarda özellikle N F T tarafında depresif örnekleri de oldukça gördük.
Evet evet.
Sık duyar olduk onları da. Peki şimdi programın eğlenceli kısmına geçeceğiz aslında.
Süper.
Ee, biraz da, e, artık Direkt N F T tarafında olan Hakan Kesler'i değil de bayağı düz Hakan Kesler'i tanıyacağız aslında.
Süper.
Ee, öncelikle gerçekten şimdi merak ediyorum. Demin de az önce konuştuk zaten çekimlerden önce. Birazcık o konuya değindik. En sevdiğin tatil yeri vesaire nedir? Hazır şimdi millet tatile de çıkıyorken.
Tabii. Ya şöyle açıkçası ben böyle daha doğal yerleri seviyorum. Böyle hani herkesin daha rahat hareket edebildiği. Onun için böyle Sri Lanka falan çok daha ilgimi çekiyor.
Oo.
Yani böyle işte e, çok doğal bir ortamda. Hani klasik tatil yerleri artık açıkçası böyle çok cezbetmiyor. Bir de kalabalık. Onun için öyle tercih ediyorum. Bir de Web üçün imkanı zaten bağımsız çalışıyoruz. Uzaktan çalışıyoruz. sekiz beş yok. Onun için öyle bir tercih diyebilirim.
Bu da artık şey yani Web üç <laughs> ekosistemine herkesin gelmesi için bir tavsiye gibi bir şey oldu ki gelin, bence ihtiyacımız var yeni yüzlere de.
Aynen.
Ee, peki şimdi hazır tatil konusu açılmışken e, tatil dışında böyle hiç e, ya benim şurada yaşamam lazım, buranın insanı olma, olmalıyım dediğim bir yer var mı?
Evet. Ya şöyle açıkçası Londra. Londra'da yani ayrı ayrı iki vakitte bulundum yani.
Çok iyi seçim.
O her bulunduğum vakitte de hayran kaldım. Hani başka ülkelere de gitsen ilk Londra'ya gittim bir daha hayatımda. Oraya gittikten sonra her yer kötü gelmeye başladı. Yani cidden o düzen olması, istediğinde kaos, kalabalık da var, istediğinde düzen de var. Yani herkes saygılı. Yani onun için oldukça hoşuma gidiyor. Doğa desen her yer parkla dolu falan. Onun için de hoşuma giden bir ortam.
Vallahi bir tık kendimi yakın hissediyorum ya. Benimki de Edinburgh çünkü.
Aa, <laughs> yakınız.
Yani <laughs> bayağı benim yani dream city'm yani direkt çok yakın. Ay, komşu gibiyiz, o güzel.
Aynen.
Ee, peki e, biraz da N F T ile ilgili bir soru soracağım. En sevdiğin koleksiyon böyle favori var mı?
Ya favori açıkçası benim LinksDAO.
Kendini gösteren.
Aslında LinksDAO'dan da kısaca bahsedeyim. Aslında e, bir golf kulübü kurmak, bir golf sahası satın almak için kurulmuş bir N F T koleksiyonu. Yaklaşık bir buçuk sene önce çıktı ve böyle bir amacımız var dediler. İşte on bin adet N F T sattılar. Herkesten para topladılar. Ben de o zaman aldım. Mint ettim ilk alanlardanım. Destek oldum. Ve cidden dedikleri her şeyi yaptılar. Golf kulübü açtılar. Birçok şirketle anlaştılar. İşte e, İskoçya'da bir golf sahası satın aldılar. Yani gerçekten sıfırdan e, bir şeye amaçlayıp bir topluluk kurarak bir hedefe ulaşabildiğini gösterdiler. Aslında N F T tarafının da en iyi örneklerinden biridir. Yani çünkü on bin kişi buluştu, para topladı, golf kulübü kurdu, golf sahası satın aldı. Cidden çok başarılı bir örnek bence.
Ki zaten bu N F T D A O'larında özellikle hani tamamen dediklerini böyle harfi harfi tarih tarihine yapanların sayısı da zaten az olduğu için yani bu çok önemli bir veri aslında.
Çok az, aynen. İhtiyacımız var bu örneklere.
Kesinlikle ne olur <laughs> gelin artık. Ee, peki ilk kripto paranı ne zaman aldın?
İlk iki bin on altı senesiydi almıştım.
Oo.
O zamanlar işte Ethereum almıştım. Sonra sattım. Keşke satmasaydım. <laughs> O zamanlar tabii teknolojisine bakmıyoruz. Alıp satıyoruz yani. O zaman hiç teknoloji konuşmuyoruz. Öyle yani ilk Ethereum'da aslında.
Peki e, çok böyle spesifik bir soru soracağım. E, süper kahraman mı olurdun yoksa kötü adam mı olurdun? Belki de anti-hero falan da olabilirdin ki ben öyle bir vibe alıyorum senden biraz.
Ya yani bilmiyorum. Kötü adam olsak daha güzel gelse. Yani süper kahraman çok sıradan geliyor. Böyle iyi olmak, şey olmak. Ama yani tabii herkes iyi olmayı istiyor ama kötü adam herhalde biraz daha o, o onu yaşamak, oradan görmek dünyayı farklı olabilirdi bence.
Ne olurdu peki o peki kötü gücün?
Yani kötü gücüm ne olurdu bilmiyorum yani. Ama o, o da acımasız olabilir şu an. Onun üstüne düşünmem lazım.
<laughs>
Yanlış bir cevap vermeyeyim.
Tamam, programı kapatmayalım o zaman direkten.
<laughs> Aynen.
Ee, peki en komik rüyanı e, hatırlıyorsan eğer tabii.
Yani o mümkün değil ya. Rüya çünkü ben diğer sabah bile unutuyorum. Öğlen bile unutuyorum.
Oo.
Yani onun için çok söyleyemem.
Gerçi bizim ekosistemdeki çoğu kişi de öyle oluyor. Yani hepimiz böyle zombi gibi sürekli geceler uyanık kaldığımız için hani hayattan bağımız kopuyor yani bazı zamanlarda.
Aynen. Ne ara rüya görüyorsun, ne ara görmüyorsun, ne gördün? Ben siliyorum yani direkt.
Peki e, hayatın bir coin olsaydı, bir kripto para olsaydı sence hangisi olurdu?
Ya herhalde belki Tron falan diyebiliriz T R X. Yani böyle çok batıp çıktım, çok projede batırdım, çok projede başarılı yaptım.
Ya benim de şu an yüz ifademden anlaşılmıştır yani.
<laughs> Yani ya geçmişini bilenler biliyor.
Bir tık depresif bir şey. Evet. Biraz ya Tron'la ilgili neyse şimdi girmiyorum oraya da <laughs> olası bir Tron sponsorluğunu iptal edecekler şimdi.
U- Uzun konular. <laughs>
Peki abi e, son sorumuz bu. Her programda soruyoruz bütün pro- e, konuklarımıza. E, İyisiyle, kötüsüyle e, tamamen içinden geldiği gibi Bilgi Blockchain hakkında ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası şöyle, yani ben sizi hani işte uzun zamandır aslında Bilgi Blockchain'i duyuyorum. Hani böyle yakın zamanda da daha çok hani takip etme fırsatım oldu. Seninle zaten birkaç kez sohbet ettik, iletişime geçtik.
Ki bu arada Arke kampımızda da yine Hakan abi de yer alacak.
Aynen aynen beraber olacağız. Çok güzel olacak eminim o da.
Kesin bekliyoruz.
Ya gerçekten ekosisteme bir şeyler katmak için uğraştığınız çok net ortada ve bunlar gerçekten benim de çok hoşuma gidiyor. Çünkü hani sizlerin böyle gençler olarak, hani biz de genç sayılırız aslında. Yaşlı değilim burada.
E, tabii ya, ca- tabii canım o kadar değil.
Ama yani işte böyle beraber bir şeyler yapmak, bir şeylere hani işte şimdi eğitim yapıyorsunuz, işte bu tarz programlar, bunlar cidden çok değerli.
<laughs>
Çünkü herkes bir şeyler çıkarıyor, proje çıkarmak da çok değerli ama bunları bir şekilde diğer insanlara aktarabilmemiz lazım ki beraber büyüyelim. Dışarıdan insanlar gelsin. En değerlisi bence bu. O konuda da gerçekten güzel işler yapıyorsunuz. Umarım çok daha güzel işler yaparsınız. Biz de her zaman yanınızdayız biliyorsunuz.
Çok çok teşekkür ederiz. Zaten senin ve senin gibilerin yanımızda olması bize gücümüze güç katıyor. Yani çok hissediyoruz onu. Çok teşekkürler abi. Ee, valla bu kadardı aslında. Bayağı güzel bir sohbet muhabbet ettik.
Süper.
Ee, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya eklemek istediğim şeyler her zaman zaten bana da ulaşabilirler. Hani sosyal medya kanallarına. Ya bu alanda bir iş yapmak istiyorsanız zaten Bilgi Blockchain de burada, biz de buradayız. Her zaman ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince bizim amacımız bu ekosisteme cidden bir şeyler katmak ve beraber başarmak. Bu teknolojiye inanan kişiler olarak beraber birlikte bir şeyler yapmak. Sana da tekrar teşekkür ediyorum. Ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Cidden burada çok güzel çalışan geniş bir ekip var.
Ki kamera arkası mükemmel yani gerçekten.
Aynen, gerçekten mükemmel. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Hepinizin gerçekten eline emeğine sağlık. Çok teşekkürler tekrar.
Ne demek abi, çok rica ederiz. Ee, Zincirsiz'in üçüncü bölümünde Hakan Kesler'i, Hakan abi Tracker Akademi'den konuk ettik. Ee, programımıza gerçekten çok büyük bir renk kattı. Ee, aynı zamanda üniversitemizin İletişim Fakültesine ve R G B stüdyolarına da çok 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 te- çok teşekkür ederiz. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Yorumlar, cart curt, bunlar artık size kalmış tamamen. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bravo, bitti. <laughs>
Süper.